Aşağıdaki cümlelerin hangisinde basit çekimli fiil kullanılmıştır? Basit çekimli fiillerde fiilimiz kip alır sadece ama eğer arkasından ek fiil alırsa bu birleşik zamanlı olur. Biz ne diyeceğiz? Ek fiil almamasına dikkat edeceğiz. Bu şekilde basit çekimli olur. Rahat bir hayatın özlemini çekmişti derken duyulan geçmiş zamanın arkasından bir idi gelip onu hikayesini yaptı. Ek fiil geldiği için birleşik zamanlı oldu. İnanmamıştı derken mış duyulan geçmiş zaman, inanmamış idi derken ek fiil geldi, birleşik zamanlı yaptı. Gidecektim derken ecek gelecek zaman, gelecek zamanın arkasında bir daha idi geldi, birleşik zamanlı yaptı. Ummuyorduk derken yor şimdiki zaman, şimdiki zamanın arkasına bir idi ek fiil geldi, birleşik zamanlı yaptı. Ama kavuşursunuz derken kavuşmak fiiline e, geniş zaman eki geldi. Sonra kişi eki geldi. Arkasından bir daha ek fiil gelmediği için basit çekimli oldu ve cevabımız da A şıkkıdır. Bu dizelerde geçen fiillerin kipleri sırasıyla aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Bu gölge hayal deyin. Bakın demek fiiline kişi eki geldi. E bir e, kip eki de yoktu zaten, ifadeden anlıyorduk. Bu emir kipidir. Gözümde görüyorum derken yor şimdiki zaman ekidir. Diyemiyorum derken yor yine şimdiki zamandır. Emir kipi şimdiki zaman şimdiki zaman olur. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır. Numaralanmış cümlelerdeki çekimli fiilleri getirilen ek fiiller cümlelere sırasıyla aşağıdaki anlamlardan hangilerini katmıştır? Şimdi Erzurum'a kar yağmıştır. Kar yağmış olabilir, olasılık, kesinlik yok. İstanbul'a daha yeni varmıştır, yeni varmış olmalı, yine olasılık. Herkes sessiz olsun, yazılı başlamıştır. Şu anda yazılı var ve burada kesinlik anlamı var. Olasılık, olasılık, kesinlik anlamları var sırasıyla. Bu yüzden cevabımız da A şıkkıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil farklı görevde kullanılmıştır? Elindeki çantanın içinde sadece kitap var imiş, isme gelip onu yüklem yaptı.
Babası yıllarca doğuda görev yapmış emekli bir öğretmendi. Öğretmen idi derken yine isme gelip onu yüklem yaptı. Onu en son gördüğümde daha küçücük bir çocuk idi derken yine isme gelip onu yüklem yaptı. O geliyor diye annesinin annesi en sevdiği yemekleri yapmıştı. Burada mış duyulan geçmiş zamanın arkasına idi geldi. Burada fiili birleşik zamanlı yaptı. Tek isteği okulu bitirip bir an önce işe girmekti derken buradaki yine mek isim yaptı. İsme gelip onu yüklem yaptı. O zaman diğerlerinden farklı olduğu için birleşik zamanlı burada farklı ve cevabımız da D şıkkıdır. Bu parçada ek fiil almış kaç sözcük vardır? Kimse benimle konuşmuyordu. Şimdiki zamanın hikayesi oldu bir. Tüm dostlarım nedense beni terk etmişti. Duyulan geçmiş zamanın hikayesi eki. Bunun sebebini bir bilsem rahatlayacaktım. Gelecek zamanın hikayesi oldu, birleşik zamanlı yaptı. Ancak bunu öğrenmek için bir fırsat bulamıyordum. Şimdiki zamanın hikayesi birleşik zamanlı yaptı. Oysa karşılarına geçip haksızsınız diye bağırmak istiyordum. Şimdiki zamanın hikayesi yaptı. bir, iki, üç, dört, beş tane. Haksızsınız derken de şurada var altı tane ek fiil vardır ve cevabımız da B şıkkıdır. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi geniş zamanın hikayesi biçiminde çekimlenmiştir? Geniş zaman nedir? Er, ar. E hikaye ise neydi? İdi ile yapılıyordu değil mi? O zaman erdi, rdi gibi bakacağız. Vazgeçmezdi. Bunu hemen olumluya çevirelim. Vazgeçerdi değil mi? Vazgeçmek fiiline er geniş zaman geldi. Arkasına gelen idi ise geniş zamanın hikayesi yaptı. Burada bir ek fiil birleşik zamanlı yaptı ve bu yüzden cevabımız B şıkkıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem ek fiil almış bir kişi zamiridir? Bu yorgun akşamlarında her vakit kapımı çalan meçhul el sen miydin? Sen mi idin? Buradaki idi ek fiil ve sen burada bir kişi zamiridir. İsme gelip ek fiilimiz onu yüklem yapmıştır. Bu yüzden cevabımız da A şıkkıdır.
Buna göre aşağıdakilerden hangisinde ek fiil farklı bir söz grubuna eklenerek onu yüklem yapmıştır? Bazı söz grupları ek fiil alarak cümlenin yüklemi haline gelebilir. Dost olarak bağrına bastığı kitaplarla vakit geçirmek onun hayatının tamamıdır. Bütün çabalarımın hepsi bu makaleyi en güzel şekilde tamamlayabilmek içindi. Buradaki idi ek fiil, doğru mu? Evet. Peki burada bir söz grubuna mı girdi? Ona bakalım. En güzel şekilde tamamlayabilmek içindi. E burası bir yüklem değil mi? Ve aynı zamanda isim fiil grubudur. Bu yüzden bir gruba eklendi ve cevabımız da B şıkkıdır. Aşağıdaki dizelerin hangisinde yüklem birleşik zamanlı bir fiildir? Birleşik zamanlı yapabilmesi için fiili kip ekinden sonra idi, imiş, iseden birisi gelmelidir. Bu şekilde birleşik zamanlı olur. D şıkkına bakalım. Başlamıştı derken baştan başlamak, başlamış idi. Duyulan geçmiş zamanın burada idi hikayesini yaptı ve burada fiili birleşik zamanlı yaptı ve bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerde yer alan ek fiillerden hangileri birleşik zamanlı fiil çekimi yapmıştır? Kış gelince bütün kuşlar ülkemizden göçerdi. Eğer geniş zaman göçer idi ise hikaye geniş zamanın hikayesi birleşik zamanlı yaptı. Bir de var. Sakin olacakmışım derken ecek acak gelecek zaman, gelecek zamanın rivayeti yaptı, birleşik zamanlı oldu. Buraya baktığımız zaman açıklamaları idi derken ek fiile var ama isme gelip onu yüklem yaptı. Burada da isme gelip onu yüklem yaptı. Yardım etmezse derken aslında bu ederse'dir değil mi? Er ar geniş zamanın şartı oldu. Yine birleşik zamanı bir, iki ve dörtte vardır. Cevabımız B şıkkıdır. Aşağıdaki dizelerin hangisinde haber ve dilek kipiyle çekimlenmiş fiiller bir arada verilmiştir? A şıkkında yor şimdiki zaman haber kipi var sadece. B şıkkında geniş zaman sadece haber kipi var. C şıkkında esiyor derken haber kipi var ama gel derken de emir kipi, emir kipi de dilek kipinin içindedir. Haber kipleri zaman bildirir. Duyulan geçmiş zaman, bilinen geçmiş zaman, şimdiki zaman, geniş zaman.
e, gibi eklerdir, kiplerdir ama dilek kipleri zaman bildirmez. Gereklilik kipi, emir kipi, istek kipi gibi eklerdir. Burada her ikisi de vardır ve cevabımız da C şıkkıdır. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir sıfat tamlaması ek fiil alarak yüklem görevinde kullanılmıştır? Hemen birdeki ne bakıyorum? Bir de herhangi bir ek fiilim yok. İkide ek fiilim var, isme geldi. Üçe bakıyorum, ek fiilimiz yok. Dörde bakıyorum, burada bir ek fiil var. Uzmanların yaptığı bu son inceleme konuyu aydınlatan önemli bir açılımdır. Açılım isim. Nasıl açılım? Konuyu aydınlatan önemli bir açılım derken sıfat. Şu kısım sıfat tamlama oldu. O zaman sıfat tamlaması ek fiil alarak yüklem yapmıştır. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır.